İskender'in kimliği ortaya çıkıp aklanmasına rağmen içindeki huzursuzluk dinmez. Kamil'in izini süren İskender bulduğu ipuçlarıyla nereye ulaşacaktır? Kendisine yeni bir yol çizmek isteyen Ayla, kasabadan ayrılmaya karar vermiştir. Giderken İskender'e bıraktığı mektup hangi gerçekleri ortaya çıkaracaktır? Bayram ve Esmeray duygularını birbirlerine itiraf etmişken başlarına yeni sıkıntılar gelecektir. İkileri ilişkilerini Aytekin'den gizlemeye başaracak mı?